Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Didem'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yapımı oldukça basit çorti taplaması tarifi hazırladım. Videomda detayları size aşama aşama anlatıyor olacağım. Dilerseniz haydi hep birlikte tarifin yapım aşamasına geçelim. İlk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlayacağız. 2 su bardağı köftelik bulguru kabımızın içerisine alalım. İçerisine 1 çay bardağı irmik koyalım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre, çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. Şimdi 2 çay kaşığı tuz ilavesi yapıyoruz. Tuzu da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz. Bu aşamada malzemelerin üzerine geçecek şekilde sıcak su ilavesi yapıyoruz. Üzerini geçecek şekilde sıcak suyu da ekledikten sonra malzemeleri şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Karıştırma işleminden sonra üzerine bir kapak yardımıyla kapatıyoruz. Yemeğimde ben kayınvalidemin yapmış olduğu lahana turşusunu kullandım. Siz dilerseniz hazır turşu da kullanabilirsiniz. Ancak emin olun ki kendi yaptığınız turşularla yemeğiniz daha çok lezzetli olacaktır. Sizin de elinizde kendi yaptığınız turşunuz varsa bununla denemenizi tavsiye ederim. Mevsiminde lahanaları alarak bu şekilde turşu kuruyoruz. Yemeklerimizde ve sofralarımızda bunu tüketiyoruz. Lahanalarımızı tenceremize aldıktan sonra üzerini geçecek şekilde su ekliyoruz. Ben tarifimde yaklaşık 3 litre su kullandım. Su eklemesinden sonra şöyle bir güzel karıştırarak tenceremizi ocağa alıyoruz. Tarifimizin üzerinde kullanmak için biberli yağımızı hazırlıyoruz. Yaklaşık 100 gram tereyağının üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz.
İçerisine 3 tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. Ben tatlı pul biber kullandım. Siz isterseniz acı da kullanabilirsiniz. Evet, yemeğimizin üzerine dökeceğimiz sosu şu anda hazır. Sosumuzu bu aşamada hazırlamamızın amacı güzel şekilde rengini yağı vermesinden dolayıdır. Hamurumuz güzelce suyunu çekti ve kıvama geldi. Şöyle bir hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamuru yoğurmak için ben stand mikseri kullandım. Dilerseniz sizler elinizle de yoğurabilirsiniz. Hamurumuzun içerisine yarım su bardağı un ilavesi yapıyoruz. Şimdi mikserimi çalıştırarak hamuru yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık 2 dakika yoğurduktan sonra içerisine 1 çay bardağı su ilavesi yapıyorum. Bu şekilde yaklaşık 2 dakika daha yoğurduktan sonra içerisine yarım çay bardağı da su ilavesi yapıyorum. Mikserin yüksek devrinde 1 dakika daha yoğurduktan sonra artık hamurum hazır. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi taplamalarımızı yapmaya başlayabiliriz. Bir kenara bir miktar su alıyoruz elimizi ıslatmak için. Hamurdan küçük bir parça elimize alarak avucumuzda şekillendiriyoruz. Şekillendirdiğimiz hamurdan küçük parçalar halinde alıp tabağımızın içerisine atıyoruz. Elimizi hafif ıslattıktan sonra kopardığımız parçadan bir adet alıp eli avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Ve üzerine hafifçe bastırarak yassılaştırıyoruz.
Tüm hamurlarımızı bu şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Tarifimi gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hamurlarımın tamamını bu şekilde hazırladım. Ocağa koymuş olduğumuz lahanalarımız artık pişmeye başladı. Şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada kaynayan lahanaların içerisine bir büyük diş sarımsak rendeliyoruz. Sarımsak yemeğimize inanılmaz bir lezzet katıyor. Sarımsağı da rendeledikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yemeğimizin ekşi ve sarımsak uyumuna bayılacaksınız. Yemeğimizi yeteri kadar kaynattıktan sonra şimdi içerisine taplamalarımızı atıyoruz. Yapmış olduğumuz hamurların ezilmemesi için yavaş yavaş dökmenizde fayda var. Taplamaların tamamını tencereye aktardıktan sonra alttan olacak şekilde yavaşça karıştırıyoruz. Bu aşamada çok fazla karıştırmamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde hamurlarınız dağılabilir. Yemeğimiz hazır.
Kıvamı ve görüntüsü aynen bu şekilde olacak. Ocağımızı kapattık. Artık yemeğimiz servise hazır. Yemeğimizin aşamaları bittiğine göre haydi hep birlikte sunuma geçelim. Yemeğimizi tabağa aldıktan sonra üzerine biberli yağ gezdiriyoruz. Ekşi tat sevenlere mutlaka bu yemeği yapmasını tavsiye ederim. Gerçekten tadı harika oldu. Siz tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Yeni çıkmış olduğum bu yolda kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.